Merhabalar arkadaşlar. Yine güzel bir Antalya sabahından sizlere inovasyonla ilgili bir örnekleme yapacağım. Umarım çok hoşunuza gidecek. Bir televizyon muhabiri akıl hastanesine gider ve başhekimle görüşür. Der ki ben birkaç çekim yapıp da program e, yapmam gerekiyor. Bana müsaade eder misiniz lütfen? Başhekim hay hay der. Ve muhabirimiz çekimlerini yapar. Program için çok güzel bir set oluşturur. Teşekkür için tekrar başhekimin yanına gider. Başhekime teşekkürünü eder ve uzun zamandır düşündüğü ve kimseye soramadığı bir soruyu başhekime yöneltmek ister. Der ki, Sayın Başhekimim, hastalarınızı hastanenize e, yatırma kararını nasıl alıyorsunuz? Başhekim, çok kolay, hemen söyleyeyim. Bir banyoya götürüyoruz. Banyoda su dolu bir küvet var. Hemen küvetin yanında boş bir kova, boş bir tas ve boş bir fincan. Hastamızdan e, küvetteki suyu boşaltmasını istiyoruz. Aa, tamam efendim, tamam anladım, anladım. Ee, yani kovayla boşaltırsa herhangi bir sorun yok. Tasla boşaltırsa eh biraz. Ama fincanla boşaltmaya kalkarsa hastamız sorun var. O yüzden hastanenize yatırıyorsunuz. Hayır evladım der başhekim. Küvetin tıpasını kaldırıp da suyu boşaltıyor ise zaten bir sorun yok. Ama onun dışında amma kova, amma tas, amma fincanla boşaltmaya kalkarsa hastamızı hastanemizde misafir ediyoruz. Evet arkadaşlar, buradan çıkacak olan sonuç şudur. Sizin önünüze sunulan alternatifler belki sizi sonuca götüremeyebilir. Ama yılmamanız gerekiyor. Düşünüp sonuca ulaşmamız gerekiyor. Teşekkürler.